Ve bizim halk arasında veli olarak veli diye adlandırdığımız, birçok yerlerde yatırı olan, halkın yatır yaptığı, işte bir türbe kurduğu birçok insanlar da hakikaten bu nefis mertebelerinden mülhime nefis mertebesine ulaşmış insanlara aittir. Tabi bu e, mutmainne nefis mertebesine ve daha ötesine ulaşmış insanlar da var. Yatırları olan veliler ya da yaşayan mürşidi kamiller içerisinde. Ama halk nefsime, nefs-i mülhime mertebesine gelip de bu nefs-i mülhimenin mutmainne nefis mertebesine yaklaşmış olanları halk kendi arasında artık veli diye e, tabir eder, isimlendirir. Çünkü mülhime nefis mertebesine gelmeksiyle bu kişinin artık ilham almaya başlamıştır. Yani ilham nereden? Meleki ilhamlar da almaya başlamıştır. Ama meleki ilhamların içerisinde henüz tam korunmuş halde değildir bu. Şeytani ilhamlar da alabilir bu kişi. Bu durumu da böylelikle beyan edelim, dile getirelim ki yani veli olarak gördüğümüz insanlardan bir takım kerametler sudur edebilir, açığa çıkabilir. Halk arasında veli olarak adlandırılmış olabilir ama bu insan hala daha nefis mertebelerinden mülhime nefis mertebesinde olabilir. Yani mutmainne nefis mertebesine geçmemiş olabilir. Dolayısıyla velilerde mertebe vardır. Bunları sohbetlerimizde çok ifade etmiştik. Bir insandan keramet sudur etmesi, açığa çıkmış olması onun ehlullahın üst mertebelerinden bir veli olduğunun işareti değildir yani. Keramet sudur etmesi, bir takım olağanüstülüklerin açığa çıkmış olması onu hemen kafamızda veli olarak en üst mertebelerde bir veli profiline oturtmayalım. Hata yaparız. Evet, veli olabilir, velilik basamağına ulaşmış olabilir ama henüz daha o kişi mülhime nefis mertebesindedir. Yani ilham alan nefis mertebesindedir. Her iki tarafa da e, yatkınlığı olur. Yani yuvarlanma, düşme ihtimali de var aşağıya. Mutmainne nefis mertebesine geçme ihtimali de var. Biz bilemeyiz. Takdirinde ne varsa Allahu Teala onun kaderine neyi yazdıysa o cereyan edecektir. Dolayısıyla bu tarz insanların hala halk arasında şöyle konuşulur. İşte kişi veliymiş, veli olmuş, belli bir mertebelere ermiş ama son nefesinde imansız gitmiş denilir. İşte bu mülhime nefis mertebesinde olması hasebiyle halk arasında o kişi veli diye nitelenmiştir. O kişinin işte son nefesinde imansız gittiğine şahit olanlar olduysa şahit, şayet derler. İmansız gitti. Falanca kişi bile imansız gitti. Veyahut da ehlullah kitaplarında yazar. Sakın ha işte bunlara güvenme. Bu hallerine, senden sadır olan hallerine, kerametvari hallerine güvenme. Sen imanını muhafaza etmeye gayret et. Allah muhafaza imansız da gidebilirsin diye ikazda bulunur. İşte bu mertebede nefs-i mülhime denilen mertebede bulunanların E, halleridir bunlar, bu durumlar. Burada dedik işte bunlara bu ilham yine melekten olduğu gibi şeytandan da gelebilir. Şeytan burada da devrede.